Arkadaşlar biz şimdi tahtalarımızı dizdik.
<laughs>
Şimdi Yağız aldı bir tane, oynuyoruz. Bakalım kim kazanacak?
Ben çok alttakini ayırdım.
Bir tane de ben çekeyim mi?
Bunu ayıran baba.
Çok alttakini mi?
Al oğlum.
Ya ben onu dememiştim.
Oğlum şunu istiyor.
Bunu mu?
Şunu, şunu. Alıyor ya.
Ya ben onu demedim.
Onu da demedi. Hangisini dedi?
Ben onu demedim.
Tamam hadi.
Ben bunu dedim.
Tamam hadi onu al. Vay.
Aldım.
Aldı ve devrildi.
Ya.
Hadi bir daha diziyoruz hemen. Hemen diziyoruz.
Of.
Hadi bakalım.
Bir de ağladığımız zaman
<laughs>
Bu sefer ellemeyeceğiz.
ben öbürünü ağladığım zaman düşmüyordu.
Evet o zaman ama en alttan almak tehlikeli bence.
Evet. Ortalardan al oğlum.
Onu babasından al. Babasından. Çok komik değil.
Evet yavaştan almak lazım onları. Böyle çok hızlıdan alınca pat diye düşüveriyor değil mi oğlum?
Evet çok komik onlar.
Evet çok komik. O elindekini de ver de koyalım ya.
Yok ben sana diyeceğim.
Tamam hadi. Tamam o benim. Evet. Ay!
Ya!
Al bakalım, şaka yaptım. Tamam. Hadi bakalım. Son 3 tane dur, son 3 tane kaldı anneciğim. Onu da düzelteyim. Şimdi kim birinci başlamak ister?
Ben
Aşağıdan alma oğlum.
Hadi başla.
Aşağıdan alınca çabuk düşüyor.
Hadi başla. Biraz düzelteyim.
onu babasından ayırdım.
Bu da yamuk oldu. Hı, aldı.
Aldım.
Aferin sana.
<laughs> Ama ortadakini al.
Şunu al. Şunu al oğlum.
Onu al.
Bak gönderdim.
Onu al.
Ya onu baban alsın.
Onu babam alsın. Hadi al bakalım.
Alıyorum.
Evet.
Aldım.
Ve vay çok güzel oynuyorlar ya.
Ben de bunu çekeceğim.
Oğlum sen çok tehlikelileri alıyorsun ama dur bir dakika.
Al çektim. Çıkart onu çıkart.
Bir dakika almadan çünkü benim arada düzeltmem lazım.
Çıkart çıkart çıkart. O zaman ben de şunu alayım.
Hı, tamam. Şimdi sıra oğlumda. Tamam.
Ben bunu çektim.
Onu aldı tamam.
Peki onu aldım.
<laughs>
Dur.
Yok ben bunu ayırdım.
Al.
O tek tehlikeli.
Tamam. O çok tehlikeli.
O benim.
<laughs>
Ben de bunu çekeceğim.
Hadi bakalım.
Ay.
Aferin ne güzel aldın öyle.
Hayır.
Ben de bunu alayım.
Kötü oyunu.
Ramazan öyle alma işte, ortalardan al.
Hayır, biraz riskli olsun.
Bu siyah almak istiyorum.
Ama hemen devriliyor öyle.
Şunları al bak. <laughs> Yine yaramazlık yaptım.
Ya!
Hadi oğlum sen bize ver bakalım bunları.
Ben size bir şey yapacaktım.
Hadi yap bakalım ne yapacağız.
Bunları yan koyuyoruz.
Ben bir şey yapacaktım size.
Ne yapacaksın?
Bu yakın.
Bu yaktık.
Otur bakalım şurada oğlum.
Şöyle yaptım. Şöyle yap.
Şurada diz. Onları burada yap.
Ha Yağız başka diziyor.
Burada yap. Geç bakayım şuraya.
Yağız bir de tekli oynuyor bunu biliyor musun?
Evet. Bu aşağı aşağıya yukarı çıkıyorum ben.
Tekli diziyor.
O zaman aşağı aşağı. Onu alacağız.
Oğlum sen çok güzel diziyordun.
Asansör burada.
Asansör orada da bu halının üstünde yap asansörü.
Orada dışarı Yumarenevi varmış. Onun da ışık ve asansörü varmış.
Aklı fikri Zümra'nın evinde değil mi oğlum?
Ama bir tane var.
Yoksa seni Zümra'nın evine mi götürelim oğlum?
Evet. Asansörü var ama bak. Üç asansör.
Hadi bakalım oyuna başlayacağız.
Ya ama bak.
Şuraya birkaç tane daha koy. Oyuna başlıyoruz. Kim kazanacak?
Bu sefer kazanana hediyem var arkadaşlar. Acaba ne?
Dondurma mı yoksa?
Oraya da bir tane koy yanına.
Yoksa dondurma mı kazanan dondurma mı yiyecek?
Sürpriz. Sürpriz bir hediye.
Şöyle.
Evet, Yağız biliyor zaten. Bence bu sefer Yağız kazanacak ve birinci olacak.
Şöyle.
Hadi bakalım Yağız başla.
Şimdi bir tane çek bakalım. Kolay yerlerden çek.
Bak benim oğlum kazanacak.
Aa.
Dur bunu sen çek.
<laughs> Hangisinden?
Bana orada gını çek gider.
Tamam.
Ay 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 ay. Tamam ben gönderiyorum sana. Al. Biraz düzelteyim. Şimdi ben şunu çekiyorum.
Sen bunu çek.
Yok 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 şunu çek. Ha, onu sana bırakıyorum o zaman.
Evet, bu sana.
Tamam. Sana şimdi sen çek bakalım.
Ben bunu çekeceğim.
Bence en üstten çekme oğlum.
En üstten çekmek doğru değil.
Onu bence yerine koy, başka çek, alttan çek.
Ama olmaz ki.
Peki şunu çek. Bu olmadı.
Ya bak beni.
Şu. Al gönderdim gönderdim şunu kurtar.
Onu al bakalım oğlum.
Ya onu sen çek ya sen.
Sıra sen.
Tamam sıra bende ama sen de yardım et bana. Ben tek başıma yapamıyorum.
Bunu ayırdım. Aldım.
Şimdi ben şunu çekiyorum.
Aldın mı?
Bir dakika. Şu da olmadı. Şu da olmadı. Şu da olmadı. Şu oldu. Hop çektim. Çok kolay yerden çektim hem de.
Ben de bunun yanındakini çektim. Oh, oh, oh.
Bakayım. Oo, çok tehlikeli yerlerden çekiyorsun.
Ya çok güzel çektin ama oğlum.
Şimdi ben biraz yardım almam lazım şundan. Şu da olmadı.
Yatak yaptım.
Şu da olmadı. Bu da gelmiyor. Bu da gelmiyor. Hiçbirisi gelmiyor. O zaman şu kenardan alacağım. Kenardan alıyorum. Aldım oğlum.
Ben şu kenardan alayım.
Hayır hayır o ortada o ortada. Ortadakini alma.
Şu kenardakileri alabilirsin. Aşağıdakileri de.
Evet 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 la düşüyor.
Ne yapıyorsun? Döndürüyorsun. Vay.
Hayır ama yıkıldı onlar ama devam ediyoruz biz. Bakalım hangisini alacağım. Şunu alıyorum.
Ben de bunu alacağım.
Ben de o zaman şunu alıyorum.
Ben de bunu alıyorum. Ben de bunu.
Dur yavaş yavaş. <laughs>
Ben de bunu.